Aç kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Aç. Kapı.
Kapat sikerim amını.
Mami nerede?
Gelmesin, kaldır.
Mami ma geldi geldi. Kapıyı aç kapıyı aç.
Kapıyı aç!
Mami kapının
Kapıyı aç!
Açtım.
önünde.
Açtım.
Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Çabuk amını sikim kaldır.
Bas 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 bas.
Çabuk kaldır. Çabuk kaldır.
Oğlum o Moe'nin niye boyu gökdelen gibi var?
Kanka. Oğlum dur dur sen bir git, sen bir git. Ben küçüğüm kanka, sen bir git.
Ha, elim dolu diyor.
Allah'ım ne olur. Oğlum niye alamıyorum bunu? Amın. <laughs> Ya niye, ni ya niye alamıyorum kanka ya? Kanka önce çekip sonra üstüne koysa alır. <laughs> Sıçtı. Yapar ya. Lan biri varsa verebilir mi?
Yap yap hemen çık geri yap.
Ananı sikeyim. <laughs> Loot düşürdü amına koyayım beş tane yere.
Ne oldu?
Item'ını. Bir tane Volki eksik alıyorum.
Nerede item'ım?
Bir tane Volki'miz eksik kanka, onu alacağım sana.
Siktir git, Volkim nerede ama?
Ne alacağım amına bir dur.
Ben de ben de.
Göt veren beni oyundan çıkartıp Volkim'i mi aldın amına?
Ya bekle amına kodum ya.
Ya alacağız alacağız. Amına koyayım.
Ya ben pompalı tüfek istiyorum.
Ya paramız yok amına koyayım. Kumarda ben sana alırım. Gelebilirsiniz. Köprü yıkıldı galiba.
Sorumlusu Bayar'da
Bayardan amını sik.
Ama ben elimdeki büyük şeyi atar dalarım buna ama.
İki kişiyken bir şey olmuyor. Ananı sikeyim.
Ananı
Kanka uçuyor, uçuruyor seni. Ne yaptın amına koyayım, hayvanı yok et, dur alayım ben onu.
Amına koyarım. Cesedi kaç para lan bunun?
Bakayım. Ananı sikeyim. E, altmış sekiz oğlum, bundan engine'den pahalı ceset.
Ananı arvadını. Koy gemiye, ben dağıtacağım hepsini şimdi. Şuraya şimdi bunu satacağım.
Şimdi be, beni dinleyin. Titan'a gideceğiz. üç kere hakkımız var.
Bu. Bu. Ne oluyor lan? Oh shit, oh shit.
Ne oluyor lan?
İşte bu bebeğim.
Oh shit. Oh.
İşte bu.
Hadi bar kavgası, bar kavgası, bar kavgası.
Hayır hayır dur hayır. Hayır.
<laughs> Hayır abi.
Ne yapıyorsun lan?
Gel gel binelim gel. Sen gir Mami ile, işine yarar.
Ne yapacağın şeyleri biliyor musun?
Ya yapma ya kanka, vallahi canım azalıyor bak sikerim. Gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Yardım et. Ne olur yardım et. Ananı sikeyim, yok oldu. Adam yok oldu Arda. Lan ne oluyor, bu kim? Öldürürüm seni, ne yapıyorsun orospu çocuğu? Orospu çocuğu. Asansörü çağırın, asansörü çağırın.
Beni hemen ışınlamadı.
Örümcek var.
Dışarıda ağzını.
Ananı sikeyim.
Sikerim.
<laughs> Ne oluyor?
Ben exit'e giriyorum dışarıdaki exit'e.
Ne oluyor lan?
Gelme gelme kaç amına koyayım.
Oğlum sen gemide değil misin? Yemin ederim altıma bıraktım ben.
Hayır amına koyayım, ölüyorum. Mami gel.
Allah'ım içeride ne olur Kürdistan olmasın. Ananı sik. Dikkatli ol. Ananı şey e, sağdan git.
Ananı bacını sikeyim senin ben. O ananı bacını sikeyim senin ben.
Ne oluyor?
Ananı bacını sikeyim senin ben. Hayatım karardı.
Ne koyayım ya.
Item bıraktım, alın onları.
Temiz. Evet.
Atlayacak mıyız?
Atlamayanın götü. Çıkacak, ben aşağı dönerken öleceğim ya.
<laughs> Slime var. Kapıyı kapatınca gelemiyor mu bu arada o eleman?
Yok.
İyi güzel. Onunu sikeyim. <laughs> Ne olur bir yardıma gelsin. Yalvarırım yangın çıkışından biri gelsin. Yardıma gelsin artık biri.
Üstünde item yoksa çekeyim.
Senin ananı sikerim. Piç.
Sanırım Recep'e
Nerede yaratık var mı? Bir söyle, bir söyle, bir söyle.
Recep'in olduğu yerde bir tane yaratık var, Yuppi galiba. Elinde item var.
Cidden mi? Dur.
Evet. Ama galiba o kapıyı kapattı.
Ananı sikerim. Yuppi muppi yok içeride, yürü kanka.
Yok, ben kapının orada bir tane Yuppi var.
Yarrağımı yuppi var, hadi git Yuppi'nin yanına git hadi. Oğlum Mami'den gelen tek şey ha sesi oldu amına koyayım. Hayatı karardı sonra.
Kanka o kadar kudretli vardı ki boğazım acıdı.
Ananı sikeyim, robot mu lan o? O ne oğlum?
Alo abi. Abi. Sevgili
Alo. Amını sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sik. Lan ne oluyor? Ananı manken tam bir orospu çocuğunun teki kanka.
Nasıl kapı açtı?
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor? Ananın ama.
Kaç tane dev var? O ananı ananı sik. Tamam. İçeri koydum, hadi siktir git.
Çıktım. Recep burada mı burada?
Çektim ha. Ananı sikeyim, Herobrine geliyormuş kanka.
Cevabını aldın mı?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Cennette. Bunu amına koydum.
Çocuk niye bu kadar agresif? Bunu şimdi ben gö-
Embesil amına koyayım. Beyin yoksunu ya. Yaptığım en iyi yatırım şu disko topu olabilir.
Bir de Recep'in elli T L'si.
Bana. Bana. Bana.
<laughs> O neydi la?
Kızı cehennem. Ne anlamıyorsunuz amınıza koyayım kardeş ya, anlatamıyorum ya. Amına koyayım. <laughs> Oh shit, oh shit, cinnette, cinnet, cinnet, cinnette, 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 cinnet.
Amına koydum onu. Sen ne yapıyorsun amına koydum? Ben sikerim.
Kuzu içinde tanıma. <laughs> Oğlum ne diyorsun? Büyü mü yapıyor?
Tak.